Poncikplay. Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Erva ile birlikte yeni gelen P K X D güncellemesini çekeceğiz.
Güncellemesini çekeceğiz.
Arkadaşlar bu sırada arkadaşım Erva'nın bir kanalı vardı. E, hatta e, arkadaşlar kanalını arkadaşım kaybetti. Bir tane kanal açtı. E, ona abone olursanız severim. A, sevinirim. Adı Roblox Erva. E, alta linkini bırakacağız. E, bu sırada arkadaşlar arkadaşımı takip etmeyi unutmayın. Arkadaşım da P K X D videoları çekmeye başlayacak. Evet. Bugün yeni gelen e, yaz güncellemesi gibi olan ekstrem e, güncellemesine bakacağız. Arkadaşlar bu güncellemede level oluyor. Bu sırada görebilirsiniz. Bir an leveli dokuz, Erva arkadaşımızın leveli üç. Oyuna girdiğiniz zaman bir anda önceden yaptığınız ev alma, eşya alma gibi görevler yapınca levelinizi artırıyor.
Evrende on.
Ama arkadaşlar bana ben o kadar fazla onları yapmışım ki, o kadar ev aldım ki e, milyonlarca saat sürdü.
Evet arkadaşlar, bunları yaptığınızda size armor eşyalarını veriyor ve bana bunu verdi.
Bu sırada arkadaşlar armor, yeni armor var. Onu almak için e, level atlamanız gerekiyor.
Şimdi ben bir görev yapacağım. Sonra o armorlardan birini verecek mi bakalım. Üç kere saçımı boyamam gerek.
Arkadaşlar bu arada şey var. Biz bir anda oyuna gittik, direkt, direkten görevler olmaya başladı. Yani biz de ne yaşadığımızı bile şaşırdık resmen.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi yeni gelen güncellemeye News'ten bakabiliriz.
Evet arkadaşlar, ben görevlerden birini yapacağım şu an.
Ekstrem yaz tatili. P K X D'de ekstrem hareketler yaparak Oo, yaparak tatilin keyfini çıkar.
Ekstrem uçurtma da gelmiş. Uçacağız.
Ekstrem parkur. Parkurlar mı gelmiş? P K X D'nin bugüne kadarki en ekstrem parkurunu da becerelim.
Evet.
Arkadaşlar skateboard bölümü vardı ama parkur acaba nereye açıldı göremedim ben. Ama belki ben tam göz atmadığım için olabilir oyuna. Ee, bu sırada arkadaşlar e, yazı bölümü ve yeni emojiler de gelmiş. Burada onunla ilgili bilgi vermiyor. Ekstrem uçurtmalar gelmiş.
Oh my god.
P K X'e yukarıdan görmek ister misin? Cevabın evetse ekstrem uçurtma al ve etrafta uç... Arkadaşlar uçurtmaların uçtuğunu sanıyordum. Sen de mi uçuyorsun? <laughs>
Oh my god.
Evet arkadaşlar bir
I believe I can fly.
Ben sadece uçurtmaların uçtuğunu sanıyordum.
de ben de evet arkadaşlar ve son olarak yeni kıyafetler geldi.
Ben
Ee, paralı olarak da satılıyor, kristalli de. Evet şimdi paramızı alalım yandan.
Erva sen parayı aldın mı?
Ben önceden almıştım.
Şimdi arkadaşlar buraya girdiğimizde tamamen ekstrem yazan böyle bir yer var. yüz elli kristalliği var. Bir de indirimde olan on liralık var. elli off olmuş. on yedi günlüğüne varmış. O arkadaşlar bir de kıyafetin yanında dört yüz elmas veriyor. Şimdi biz Mira'yla şehir stili ekstrem korumayı alacağız. Mira. Mira.
Hı.
Neredesin? Mira kuaföre gitmiş.
Görevlerden biriydi.
Arkadaşlar video başlamadan önce... Arkadaşlar!
Evet yaptım.
Mira yine durdu.
Bir tane görevi yaptım çünkü.
Evet.
Ama vermedim.
Miraşko yine devam ediyor görevleri.
Aa!
Evet arkadaşlar.
Mira dondu arkadaşlar. Mira'yı kaybettik. <laughs>
Hayır donmadım, kurtuldum arkadaşlar.
Miraşko. Hadi arkadaşlar yeni şeyi açalım.
Evet arkadaşlar. yüz elli elmas.
Arkadaşlar yeni bir kask veriyor. Turuncu, bizde moru vardı. Ve böyle e, sweat var.
Tişört.
Ee, sanırım dizi açık olan bir tane e, pantolon veriyor. Bir tane de ayakkabı ve eldiven tabii ki böyle. Arkadaşlar Mira'da oyun buglandı. Bende de oyun buglandı. Arkadaşlar.
Oyundan çıkıp yeniden girme zamanı.
<laughs> Arkadaşlar. Şimdi e, Erva sanıyorum orada kalacak tek başına.
One hour later.
Evet arkadaşlar sonunda güncellemeye devam edebiliriz. Şimdi yeni gelen parkura gidelim. Herkes şehir dışına aşinaz. Arkadaşlar bu, bu sırada burada. Ee, umarım tekrar olmaz. Umarım buglanmaz. Kilitlenmeyiz yine burada.
Bir de şey var.
Biraz bir... İş.
Boşuna elmaslar da gitmiş olabilir bu arada belki.
Mira yeni bensiz bakma güncelleme. Evet arkadaşlar on levelim. Sıradaki seviyede Armor'ın tişörtünü veriyor. Ee, bu arada görevleri var. Görevleri tamamladığımızda şey oluyor. yirmi saatlik dost yirmi eşyası al falan. Arkadaşlar.
Arkadaşlar yeni kıyafetleri giyeceğiz şimdi.
Evet. Aa, Mira um, o uçurtmayı nereden aldın?
Normal veriyor ya pas.
<gasps> Bu, bunu sıkalım. Erva sen bunu biliyor musun? Lol bebek yüz makyajı.
Eylül oyundan çıkman gerekiyor onun geri gelmesi.
Ha, biliyorum.
Arkadaşlar ben de işte güzel tişörtlerini giyerken ben de bir görevler falan yapayım.
Umarım yine kasılmasın Erva.
Ama iki tane para, en azından para veriyor. Kasılmak biraz kötü ama.
Ama ilk oyuna girdiğimizde olmuştu. Biraz saç, saçmaydı, oyunda donduk.
Bu yüzden de biz onu çekemedik.
Yani o yüzden videoyu biraz geç başlatmamız gerekmekte arkadaşlar.
Bak arkadaşlar biz oyuna girdik, videoyu tam başlatacaktık. Ee, bir anda böyle şey oldu böyle.
Erva'ya da oldu.
Evet bana da oldu, ben dondum, Eylül de dondu. En sonunda da Mira geldi. Video, ben Eylül işte o öyle de ben dedim ki işte Mira'ya kaç falan dedim.
Ben de olmuyor ağlayın dedi.
Ama sonra maalesef Mira da virüse yakalandı.
Hayır çünkü Erva yeniydi.
Virüs gibi.
Onun evini beğendik. Görevlerden birinde varmış.
Arkadaşlar armamın yüzünü almışım bakın.
Ben dört seviye oldum.
Ben de aldım onu.
Arkadaşlar keltoş oldu.
Altını bulamıyorum ben.
Ben niye görev yaptım?
Ha, buldum.
Yine ben yine dondum.
Arkadaşlar bana
<gasps> Sıfır ev satın alma.
What?
sıfır ev satın al derken
Hay Mira o uçurtmayı nereden?
şeyine bak.
Oha!
Onu nereden buldun?
Aşağıya bak aşağıya.
Arkadaşlar bu arada e, biz önceden işte video hiç işte video yapacağım aklıma gelmediğinde de işte Eylül'ün hesabında geziniyorduk. Herkesin içinde bir eksi vardı.
Eksi yani onlar sanırım sıfır level anlamına geliyor.
Evet.
Kızlar şimdi şehir dışına ışınlanın.
Uçurtma nasıl alınıyor?
Ben de bilmiyorum. Hadi şehir dışına ışınlanın.
Görev yapalım.
Mira hayır.
Evet, görev yapalım.
Görev yapalım.
Ekstrem parkura gideceğiz.
Arkadaşlar e, ben bir sonraki görev yapışında eldivenleri alıyorum.
Arkadaşlar şimdi ekstrem parkura gidelim mi?
yirmi tane sağlık dost giyim eşyası al. on tane kalmış ona.
Evet arkadaşlar. E, şimdi e, bisiklet falan alalım.
Ben uçurtmamı çok sevdim.
Erva arkama bin. Binmek ister misin arkama?
Nasıl?
Dur hareket edeyim.
Erva benimkine bin. Ben, bak Erva benimkine bin. Bak çok güzel olacak.
Benimki sanırım tekli.
Erva benimkine bin.
Dur ikili olanı çıkarıyorum.
Nasıl?
Heh, şimdi dene.
Benim bin. Benimkine bin. Erva benimki benimki güzel.
<laughs> Binemiyorum.
Tıklamayı dene benim şeyime. Bir dakika.
Üstüne tıkla.
Kanka yarışa başladın.
Hadi kızlar siz bekliyorum. Ay ben bastım yanlışlıkla. Sen ben bir çıkayım. Başa bir geleyim.
Erva gel benim arkama bin. Arkama bin. Benimki çok güzel.
Ay, ha dur binebil ha, binebildim.
Üstüne bak.
Tamam. E, ben de geliyorum bir dakika.
Erva, Erva Mira versus Eylül. üç, iki, bir.
Başlatıyoruz. İki, bir.
Koş! Mira! <laughs> Allah Mira'yla Mira'yla biz düştük.
Yeniden başlayacağız. Çok hızlı başladı Eylül falan.
Eylül de düştü.
Eylül düş.
Eylül de düştü.
Eylül.
Bir dakika geliyorum arkadaşlar.
Eylül.
<laughs> Eylül orada takılı kaldı. Birazcık zormuş.
He tamam.
Eylül tam yeşile gel.
He geldim.
Tamam tamam.
üç, iki, bir.
İki, bir.
Bir.
Koş! Vay! Hadi Mira yaparsın. Hadi Mira öndeyiz.
<laughs> Eylül öldü.
Evet arkadaşlar, Erva kaykay aldı diye bize haksızlık olmasın diye kaykay aldık.
Gelin.
Şimdi oh. Ee,
Arkadaşlar ben de gerçekte de kaykay kaymakta iyiyim. İnşallah oyunda da öyle olabilir.
evet ama onu da biraz e, zor ya.
Evet ya, Mira'yı Mira yaparken falan gördüğümde <laughs> bayağı bir zorlanmıştı resmen. Uçacaktık.
Evet arkadaşlar, Mira hadi. Özür dilerim ama şu an. Heh. Evet arkadaşlar. üç, iki, bir.
İki, bir.
Başla.
Jet kullandım yani hile yaptım sanmayın.
Oh dur dur düşüyordum. Jet kullanmak istemiyorum ben. Ben jet kullanmayacağım. Hayır. Düştüm. Ben kaykay hızında olan bir şey alacağım.
Hayır, Erva'yı gördüm, çok arkamdaydı. Oradaymış.
Ben de arkadayım.
Ben de kaykaya benzeyen bir şey kullanacağım.
Arkadaşlar bu da çok yavaş ama. Yani bu da Erva, Erva'nın kanalından biraz daha yavaş gidiyor bir şey.
Erva senin yanına geliyorum. Bebekliğimle hem de. Apollo, Apollo, Apollo.
Mira, o arabayı niye kullanıyorsun?
Orada değil.
Arkadaşlar ben aşırı yavaşım.
Yavaşsın ama bizden öndesin. Ben bunu kullanıyorum Erva bak. Favorita. Erva bak. Erva bitirdin.
Bitirdim.
Ee,
Eylül arkandan geliyorum.
Bu arada kaçıncı olduğum gözükmüyor şu an benim.
bilmiyorum.
Herkes bence yapınca gözükecek.
Arkadaşlar eğer, eğer Erva ben bir level daha atlarsam e, şu an Arman'ın eldivenini alacağım. Erva benim e, şeyimi eldivenini like atarsa belki alırım.
Eylül düştü.
Eldivenini verecek.
Arkadaşlar bu sırada böyle. Burada yeni emojiler var.
Eylül'e attım, şimdi Mira yapacağım.
Hayır, evine bir beğeni al işte.
Evin.
Kızlar birisi de bana atın.
Evet ben sana attım.
Ben seninkini attım bu arada Erva.
Arkadaşlar e, şimdi yeni gelen şeyleri göstereceğim. Bu. Bu yeni. Bu da yeni arkadaşlar. Bu yeni bence güzel.
Olmadı. Level bir, bir tane level atlayamadım.
Bu da güzel. Bedi.
Level atlayamadım V I P.
Evet. Bu da güzel.
Beş tane daha görev yapmam gerekiyor eldiveni almak için.
Güzel ama güzel ama neden e, keltoş?
Eylül'ün en sevdiği emojilerden biri var galiba.
Bir tane de telefon tutma var. Bir tane de telefon olan emoji var.
Arkadaşlar burada çok güzel emojiler de geldi.
Bisiklet emojisi. Evet. Erva haklı. Ee, bir de bu palyaço var. Arkadaşlar e, bu var bir de. Ee, bir de bu var. Alkışlama. Bu da e, hasta olma şey gibi. Bu da uyku. Yani yorgun emojisi. E, petinde verdiğinde yemek yiyen emojisi. E, bu emoji zaten vardı.
Ee, bu zaten vardı. Evet doğru. Bu arkadaşlar yeni geldi.
Ar- Ekstrema'nın konuşmaları da gelmiş arkadaşlar.
Ee, görmemiştim. Arkadaşlar baloncuklu şey de gelmiş ama çok tatlı bu baloncuklu. <gasps> Bu ne? Arkadaşlar bunu görmemiştim. A, ekstrem parkura gidelim.
E-
Ekstrem. Kickflip yapacağım. Ollie yapacağım. Superman alacağım. Tail whip yapacağım. Hareketime bak. Ekstrem dediğin budur. Arkadaşlar yeni hareket...
Ekstrem yapalım.
Çok Eylül uçuyor. Bu arada Mira ben karıştırıyorum ikisini sürekli.
Arkadaşlar yeni şeyler gelmemiş.
Morlu olan Mira'dır.
Ben para, paraşüt gibi şey var ya, onu alıp uçmak istiyorum da.
Evet arkadaşlar nerede o? Bakayım. Ee, dur bakalım biraz.
Eylül'e uçurtma da gelmiş bak.
Hayır o değil, o eski.
Ha, ben de yeni sandım.
Evet arkadaşlar biraz araştıracağız.
Renkli olması gerek Eylül.
Ee, bir dakika. Araştıralım, belki buralardadır.
E, orada.
<gasps> Arkadaşlar.
Sen kaçırmışsın.
<gasps> Dur, oha arkadaşlar.
Ha.
Ama bunun da.
Erva, bir seni taşıyabiliyor muyum? Sen benimkinin üstüne gelebiliyor musun? Erva neredesin?
Ben de bakıyorum bana hiçbir şey gelmemiş.
Gel Erva. Ara, aynı anda arabayı çıkarabiliyor muyum?
Ama ben süpürgeyi daha çok severim.
Üstüme tıklamayı dedim. Evet, süpürge daha güzel arkadaşlar. Keşke birine eşyamı hediye edebilsem.
Hayır. Bence bence Mira şey olsaydı, o kişiyi tutma.
Bir sürü süpürgem var, sana da hediye edebilsem. Aynen.
Roblox'taki gibi. Evet arkadaşlar. Miroşko, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz. Ters düz takla, düşmanı hakla, boş boş durma, videomu like'la.
Takla, düşmanı hakla. Boş boş durma. Videomu like'la. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu sevmişsinizdir.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Uçtum.
Tana.